Merhaba, bugünkü videomuzda Passat aracımıza bir bagaj havuzu aldık. Bilgi amaçlı çekiyorum. Bagaj havuzu almak isteyen arkadaşlara bir fikir olsun diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi bagaj havuzlarında bir plastik oluyor. Kauçuk tarzı, koku yapmıyor. Bir de böyle ben ilk defa hani gördüm, rastladım araştırırken halı paspas diye bir şey var. Ben daha çok böyle orijinalciyim. Bazen aldığımız mallardan memnun kalmayabiliyoruz, hoşnut kalmayabiliyoruz. O yüzden ben dedim bir halı paspası bir deneyeyim. Siz de eğer ki bir bagaj havuzu veyahut da halı paspas bagaj istiyorsanız nasıl olabileceğini size göstereyim. Hadi videoyu başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bagaj havuzu bu. Şöyle gördüğünüz gibi kumaş, koyu renkte bir bagaj havuzu. Şunun incelemesini yakından ben size göstereceğim. Ön tarafı kumaş, arka tarafı da şöyle korumalı bir şekilde plastik şekilde yapılmış. Hani su veya bir şey dökülürse alta sızmasın diye. Şimdi yakın çekimde ben size bunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bagajın orijinal görünümü böyle. Yani şu halı zamanla yıpranıyor. Ondan ziyade mesela bir şeyler dökülüyor, toz kapıyor. Yani ve eskiyor. Yani eğer ki bir su bir şey dökülürse şu alt kısmı çürüyor. O yüzden ya bir kauçuk bagaj havuzu öneriyorum ya da böyle istiyorsanız daha orijinale yakın bir kumaş öneriyorum. Şimdi kumaş bagaj havuzumuzu, halı paspas bagaj havuzumuzu içeriye koyalım. Bakalım görünüm nasıl olacak. Şu görünüm şöyle ilk hali. Bakalım uyum sağlayacak mı? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu arka tarafı. Şu arka tarafı şöyle plastik. Ön tarafını göstereyim. Ön tarafı da şöyle bildiğiniz halı. Şimdi bunu bagaja yerleştirelim. Bakalım bagajla uyumlu mu diye. Şöyle içeri yerleştirdik. Şu köşe kısmı kaldı. Orayı da ben oturtturayım. Arkadaşlar şöyle yerleştirdik. Tam birebir oldu. Yani şu kenar köşe şöyle gösterelim. Tam birebir. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yani orijinal bir görüntü sağladı. Ya benim istediğim de buydu zaten. Yanında bunun iki tane şeysi geliyor. Şöyle hani bir şey malzeme koyacaksanız şöyle yapıştırıyorsunuz. Hani oynamasın diye bagajın içerisinde şöyle üstünden geçirip şöyle yapabiliyorsunuz. Mesela şunu farzı misal verelim. Bagajınızda çok oynayacak bir şey varsa şöyle yapabiliyorsunuz. İki tane geliyor.
Gayet güzel, gayet orijinal bir görüntü sağladı. Benim istediğim de buydu zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.